İçerik ekleme işlemlerini tamamladığımız web sayfamızda içeriğimizle ilgili dilimleme işlemlerini de gerçekleştirelim ve export işlemiyle sayfamızı H T M L haline dönüştürelim. Öncelikle fotoğrafımızın bulunduğu bölümü web araçlarından slice'lamayla uygun şekilde dilimleyelim. Metnimizin olduğu kısmında yine uygun şekilde dilimleyelim. Varsayılan olarak Fireworks bize her bir dilimin ihraç edilmesiyle ilgili olarak GIF özelliğiyle ihraç edilmesini sağlamakta. Ama özel durumlarda, örneğin fotoğraf kullandığımız bölümlerde bu seçeneği GIF yerine JPEG olarak belirlememiz hem kalite hem de boyut anlamında bize avantaj sağlayacaktır. Bu çalışmamızı tamamladıktan sonra önce dosyamızı kaydedelim. Daha sonra File'dan Export diyerek Export'la ilgili iletişim kutusundan gerekli ayarları yapalım. Burada web sayfamızın dosya uzantısını istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada H T M, H T M L veya farklı dinamik web sayfaları yapılarını uzantı olarak belirlememiz mümkün. Daha sonra H T M L ve imajların beraber sadece H T M L veya Dreamweaver'a ait bir takım farklı kütüphane yapıları şeklinde export etmemiz mümkün olabilir. Yine H T M L kısmından H T M L dosyasının oluşmasını veya farklı bir H T M L editörü içerisinde yapıştırılması için clipboard'a kopyalanmasını sağlayabiliriz. Slice'ların export edilmesini isteyebiliriz ve yapmış olduğumuz çalışmaların bir farklı imaj klasörü oluşturularak görsellerin bu imaj klasörü içerisine yerleşmesini sağlayabiliriz. Web sayfamız ile ilgili ekstra seçenekleri Options bölümünden seçmemiz ve bunlarla ilgili ayrıntılı ayarlar yapmamız da mümkün. Bu aşamadan sonra Kaydet seçeneğine tıklayarak dışarıya verme işlemini tamamlıyoruz.